Arkadaşlar bugün Cabir'leyiz. Dün de bahsetmiştim size. Evet, Cabir'in 4 tane hesabı var sanırım. Hepsinde de Piper var neredeyse.
3-4 tane.
Hepsinde de Piper var. Tek Tomar 753'te de yok. Onda tek Sprout var. Bende olmayan tüm karakterler var onda. Ne kadar şanssız olduğumu görün. Şuradan bir ücretsiz alalım. Varsa tabii.
Bu arada Gale'ı unuttum. Gale'ı unuttum. Gale'ı unuttum bu arada.
Hemen maça başlayalım. Arkadaşlar az önce video çekiyorduk. Sağ olsun kardeşim geldi. Videoyu bozdu. O yüzden yeni bir videoya başlamak zorunda kaldık Cabir'le. Ama az önce çok iyi bir tane adama çok iyi vurduk. Aynı anda ikimiz. Neyse şimdi videoya geçelim. Zaten videodayız. <laughs> Nasıl geçeceğiz ben de bilmiyorum. Cabir.
Efendim.
Orada mısın?
Buradayım.
Bu arada Cabir'in de YouTube kanalı var. Ona da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. CABİR06 diye. Her şeyi dün bahsetmiştim. Ben oraya hiç girmiyorum.
Uf, ne vurdum be. Ay.
Ben çok arada kaldım. El Primo'lar, Leon'lar.
Hayır, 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 hayır.
Ben çok arada kaldım şu an.
Spor çok iyi oldu.
Şurada. Spot.
Oğlum her yeri sıkıştırdılar seni.
Her yerde adam var.
Aa, adamlar iki el primo girmiş.
Ah!
Adamlar iki el primo.
3 tane El Primo, bir tane Leon, bir tane Spot.
Maçta iki el primo var ya.
Çüş lan, ortasında kaldık. Çok ortada kaldık. Neyse. Evet arkadaşlar bu maç, bu el hayırsız geçti ama burada kesin birinci veya ikinci olacağız.
İnşallah.
Amin. Kanka sen niye Leon'u seçmiyorsun? Ben Cabir'in hesabını alsaydım, Cabir bana hesabını verseydi ben hep Leon oynardım.
Çok zor oynamak. Çünkü 650 kupa. 23 rütbe.
Leon, Fatih, Enes. Tanıdık mı? Değil.
Hayır, gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Ben oraya gitmiyorum ki, onlar bana geliyor.
Katil buraya. Katil Ali var.
O Beleşgil.
Dikkat et, Frank geliyor herhalde sana doğru.
Beleşki beleş.
Allah.
Süpersel.
Oha! Değişik oldum lan bir an.
Hop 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 hop, dondurulmuş dondurulmuş dondurulmuş. Hayır hayır hayır. Öl.
Onu öldürdün, helal.
Helal. Öl öl. Ölmedi gitti la Dynamike. Of. Kanka.
Hayır, öldürdüm öldüm. Öldürdüm öldüm.
Ben öldüm.
Yani seni çok pis sıkıştırmışlar ha.
Aa, aa, aa.
Geliyor.
Yapma.
Kaç kaç kaç.
Yapma bunu bana. Yapma. Hayır.
Ya bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya çok güzel oynuyorduk ya. Of. Arkadaşlar şimdi ben Jackie'ye geçeceğim.
Jackie'ye geçeceksen sana top oynayalım.
Jackie rütbe 7. Zaten onda da bir tane görev varmış. Hem şey kazanırız.
Ben de bir oynayayım bari.
Niye bunu seçtiysem ben de anlamadım.
Jackie'yle devam edelim.
Hemen. Aziz Allah. Bu arada ezan okunuyor.
Allah ezan okunuyor.
Aynen.
Ezan okunuyor aynen.
Bismillah, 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 bismillah. Top alın, top alın, top alın. Hop.
Sana. Boş ver Allah.
Çok güzel paslaştık. Takım ruhu budur işte. Bum bum. Oha, herkes öldü lan.
Şimdi ben mi aldım lan? Hayır, bir tanesi Taha.
Sanırım bu savaş topu videosu çok, yani savaş topu eli çok kısa sürecek derken bitti. Cabir gol attı. Bibi ile. Tam 43 jeton. Ha, Cabir yazıyor. Ne yazıyor lan? Cabir. Videoyu durdur. Tamam. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar. Hemen topu kaçır. Alın.
Adamları attım. 20 olduk ha.
Saldırın. Allah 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 Allah. Tik tik tik. Tik tak tik tak tik tak. Of of, çok güzel attın lan. Vallahi böyle bir gol görmedim ben hayatımda.
İkisini de tek attım.
Arkadaşlar bu arada Maradona öldü. Allah rahmet eylesin. Dünyanın en iyi futbolcusu 80'li yılların. En iyi futbolcusu kalp krizinden öldü arkadaşlar. Al. Of, pasa gel. Pasa gel, gole gel.
Onun yıldız oyuncu olmuşum işte bu.
Anlaşmış gibi gol attık la. Gerçi konuşuyoruz ya. Anlaşma sayılır aslında.
<laughs>
<laughs>
Konuşarak anlaşıyoruz.
Maradona'ya Allah rahmet eylesin. Çok iyiydi. Yazık 60 yaşında öldü. Pele ile çok iyi arkadaşlardı. Üzüldüm. Denecek bir şey yok.
Kimse benzemiyordu bu arada. Ama FUT Draft oynarken hep Maradona verirdi bana.
Maradona.
Maradona verdi.
Aha gol attı. Koronavirüs gol attı.
Golü yedik. %100 yedik. Aa, boş ulti bir de. Nasıl bir boş ulti kullandı be.
Tam ultim geldi daha. Tam geriye çekecektim. Kendime çekecektim. Gol attı.
Öyle değil mi? O değil mi? Tamam, boş ulti. What? What?
Vur vur bir tane daha vur. Gol.
Gol. Bir de çok şey ya.
Arkadaşlar Cabir bu savaş topunda çok pro.
Çok güzel bir karakter.
Okulda da böyleydi. Çok proydu. Bir tane öğretmenin kafasına top attı.
<laughs> Hatırlıyorum. <laughs> Oy, yalnız çok iyiydi.
O kadar proydu ki öğretmenin kafasına top attı.
İyiydi.
Ama bizim öğretmen değildi. Şükür. Öğretmen topunu keserim ha dedi.
İyi ki şey değil abi, iyi değil.
Öyle bir anımız da vardı. Neyse. Şimdi tekrar videoya geçelim. Evet. Çok iyi değilim ben bu savaş topunda ama Cabir çok pro nedense. Okuldan mı yoksa elimi yatkın onu anlamış değilim. Vur lan. Vur.
Şu hep kalenin içinde kalıp duruyor ya.
MR Piu. Arda.
Ya bu benim 15.000 kupalık hiç karakter vermiyor ya. En son birkaç ay önce karakter verdi. Yani bir 3-4 ay önce karakter verdi, başka da vermedi.
Çüş artık bu kadar da olmaz ya. Git lan git git git. Ama öldün.
Ya nasıl değil? Nasıl değil ya? Uf. Birazcık yapamadım moruk.
Aslında ben çekseydim olabilirdi de neyse. Hadi işte bu.
Gol.
İşbirliği. Lefis'le Umut KK ve annen.
<laughs> Annen.
Annen. Nasıl bir... Nereden buldun kanka o ismi? Nasıl aklına geldi o ismi koymak?
Abimin hesabıydı. Aldım onun hesabını, 1600 kupalardaydı. Ben şimdi 6300 yaptım. 6100 yaptım.
Evet, duydunuz size. Abisinin hesabıymış. Ah, Allah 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 Allah.
Gel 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 gel. Bas bas.
Gol.
İşte bu işbirliği. Ben orada adamı
Adamları da boşu kaldırdık. Adamlar da boş ya. Bu.
Evet arkadaşlar, kısa bir duraklamanın ardından tekrar geldik. Golü göremediniz ama olsun. Kardeşim çünkü bize zorluklar yaşatıyor şu an. Çok zor durumdayız. Bize yardım edin. <laughs> Neyse.
Allah rızası için yardım edin.
Evet bakalım. Devam edelim. Oh.
Savaş topunu iyi oynuyoruz. Eyvah, Mortis var. Ege Canan var.
Mortis bu arada savaş topundaki en iyi karakter diyebilirim. Mortis çok iyi. Tabi oynayanın da iyi olması lazım. Mortis'i. Mortis sadece kendi başına iyi değil.
Ben Mortis'le hani benim 7 şeyde Mortis var ya.
Evet.
Benim de var ya, bir kere adamlarda şey vardı. Adamlarda da Mortis vardı. Şey vardı. Bibi vardı. Kaan vardı. Adamlar üçü de içinden geçti. Kürek.
Hadi.
Egecan.
O neydi lan? O neydi kız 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 kız. Herkes bir yerde kız kız kız.
Oha.
Ben orada aslında Mortis'in orada olduğunu biliyordum. Bile bile kendi kazdığım kuyuya düştüm yani. Arkadaşlar.
Geliyor lan Mortis.
Mortis çok tehlikeli la. Mortis'i öldürün. Allah rızası için. Oo iyi. Top kimdeyse ona dalıyor lan Mortis. Hadi ah.
Ya nasıl atamadım ya?
Egecan. Egecan iyi oynuyor Mortis'le. Mortis.
Egecan oynuyor. Egecan.
Mortis kargo her zaman teslimata hazırdır.
Egecan.
Hemen hemen hemen. Bu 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 bu. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Atma.
Gol! Neden böyle dediğimi anlamadım ama gol attık. Yani Cabir attı. Hemen defansa geçelim. Hop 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 hop.
Defans oynamamız lazım. Bir gol yeter. İkinci gole sahip yok.
Ah!
Uf, ulti. Helal olsun. O sakız çok güzel. Baloncuk.
Etten, yani karakterlerden duvar yaparım. Etten duvar diyorlar ya maçta. Biz de karakterlerden duvar yapalım. Ne kadar komik.
Oha.
Mortis çok iyi lan.
Penny halledin o. Hadi Penny hadi.
Vur vur vur. Aferin lan.
Helal. Uf, içinden geçti Penny yalnız.
Helal olsun. Yalnız öldürüyordu neredeyse Mortis.
Mortis.
Tamam kazandık kazandık. Kazandık kanka. Mortis. Vur kanka. <laughs>